Merhaba arkadaşlar, Poppiş T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kahve bulaşık deterjanı ile slime yapacağız. Ben bulaşık deterjanımı koydum. Ee, şimdi sıra kahvemde. Türk kahvesi. Bu kadar koyacağım. Hatta daha az bile koyabilirim. İyice yediriyoruz. Evet arkadaşlar, çok denedik. Ee, ayrıca bir de domates sos koyduk. Ama böyle gördüğünüz gibi hala sıpsıvı. Koruyor yani sıvılığını. Yani deneyim mi diye birazcık daha Türk kahvesi koyacağım. Bu Türk kahvesi katılaştıracağını sanmıyorum ama yani arkadaşlar olmuyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar olmuyor. Daha fazla bir şey yapamayacağız. Arkadaşlar yani gerçekten olmadı. Çok kötü de oldu bile diyebiliriz. Arkadaşlar tam şuraya tıklarsanız Emre Bebek videomuzu izleyebilirsiniz. Ee, ama yani hiç mutlu olmadım. Ve siz arkadaşlar hiç bulaşık süngeriyle, e, bulaşık deterjanıyla uğraşmayın. Direkt boraksla su ekleyin. Öyle olur. Büyük bir ihtimal. Ee, ama ben boraksla su eklem, eklemeyeceğim. Eklemek istemiyorum. Arkadaşlar e, videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı paylaşın ve abone olun lütfen. Görüşmek üzere.